Babu Mescidi Kuba. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen bir mescit, mübarek bir mescit. Kuba Mescidi. Le mescidun üssise ale takva min evveli yevmin. İlk gününden itibaren takva üzerine bina edilen mescit diye Kur'an-ı Kerim'de zikredilen mescit. O mescit namaz kılmana çok daha layıktır ifadesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tavsiye edilmiş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mescid-i Kuba'yı ziyaret ederdi. Özellikle cumartesi günleri ziyaret ederdi. Medine'ye giden Müslümanlar Kabe'ye, Medine-i Münevvere'ye, Mescid-i Nebevi'ye yaklaşık 7 kilometre mesafedeki Mescid-i Kuba'yı ziyaret ederler ve orada iki rekat namaz kılarlar ve bir umre sevabı kazanırlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki men tatahhara fi beytihi sümme eta Kuba'e fesalla fihi salaten kâne lehu ke ecri umre. Kim evinde güzelce abdest alırsa, iyi temizlenirse, sonra Mescid-i Kuba'ya gelirse, orada namaz kılarsa sanki bir umre sevabı gibi ecir kazanır. İşte Medinelilerin umresi, Medine'de kalanların, Medine'de okuyanların, Medine'de çalışanların, Medine halkının umresi Mescid-i Kuba'da iki rekat namaz kılmaları. Mescid-i Haram 1'e 100.000. Mescid-i Nebevi 1'e 1000. Mescid-i Aksa 1'e 500. Mescid-i Kuba'da bir umre sevabı. Rabbim nasip eylesin. Haddetena Yakub ibn İbrahim huve Devrakiyyü. Haddetena ibn Uleyyete akhbarana Eyyubu an Nafi'in enne ibn Umar radıyallahu anhuma kana la yusalli mined-duha illa fi yevmeyni. Yevme yakdemu Mekke'te fe innehu kana yakdemuha duha feyatufu bil beyt thumma yusalli rek'ateyni halfel makam. Ve yevme ye'ti mescide Kuba fe innehu kana ye'tihi kulle sebt fe izâ dehalel mescide kerihe en yahruce minhu hatta yusalliye fihi. Ve kâne yuhaddis enne Resûlellâhi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yezuruhu râkiben ve mâşiyen. İmam Nafi anlatıyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma kuşluk namazını bir Mekke'ye geldiğinde kılardı. Bir de Medine'de kuşluk namazını Mekke'ye geldiğinde Beytullah'ı tavaf ettikten sonra Makam-ı İbrahim'de iki rekat tavaf namazı kıldıktan sonra kılardı. Bir de Kuba Mescidine geldiği zaman kuşluk namazı kılardı.
Her cumartesi günü Abdullah İbni Ömer, Peygamber Efendimiz'in sünneti olduğu veçile her cumartesi Kuba Mescidine gelir ve mescide girdiği zaman orada iki rekat namaz kılmadan çıkmayı hoş görmezdi. Ve şöyle derdi. Abdullah İbni Ömer kim? Radiyallahu anhuma. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, sahabe-i kiram arasında sünnet-i seniyeye bağlanmakla, sünnet-i seniyeye sarılmakla en meşhur olan zatlardan biri. Şöyle derdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman yaya, zaman zaman binekli ama Kuba Mescidini sürekli ziyaret ederdi. Sevgili Peygamberimizin bu uygulamasını bizzat Abdullah İbni Ömer kendisi tatbik ediyordu. Kal, devam ediyor. Ve kâne yekûlu, ve şöyle derdi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma: İnnemâ asna'u kemâ ra'aytu ashabi yasna'ûne. Sahabi arkadaşlarımın nasıl davrandıklarını görmüşsem ben de aynı şekilde davranıyorum. Ve la emne'u ahaden en yusalliye fi eyyi saatin şe'e min leylin ev nehar. Gece ve gündüz herhangi bir saatte namaz kılan bir kimsenin namaz kılmasına engel olamam. Gayre en la teteharrav tulu'aş şemsi ve la gurubaha. Yalnız durup durup da güneş doğarken ve güneş batarken namaz kılmada herhalde uygun olmayacaktır diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Evet, Kuba Mescidi takva üzerine yapılmış bir mescit. Münafıklar bunun karşısında Dırar Mescidi diye Kur'an-ı Kerim'de geçen bir mescit yaptılar. Alternatif mescit. Müslümanları Kuba Mescidinden soğutmak için, uzaklaştırmak için, fitne, fesat ve nifak saçmak için böyle bir mescit yaptılar. Yani niyet halis olmadığı müddetçe mescit bina etseniz kıymeti değeri olmaz. Cami yaptılar. Camiye mukabil tam da Kuba Mescidi'nin karşısında yakın zamana kadar vardı. Kuba Mescidi'nin kıble tarafında bir cami yaptılar. Kalıntıları vardı yakın zamana kadar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o mescidin, Dırar Mescidinin, yani zarar verme niyetiyle, nifak, münafıklık, fitne, fesat niyet, Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri bunlar. Fitne, fesat niyetiyle yapılan mescidin yıkılmasını emretti sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Niyet halis olmalı. Mescit bina ederken ilk gününden itibaren takva, ihlas, Allah rızası için yapılan mescit, namaz kılmak için en layık olan mescittir. Sürekli niyetimizi gözden geçirmeliyiz. İlimde, ibadette, taatte, Kur'an-ı Kerim tilavetinde, cihatta, haçta, umrede, sadakada, her davranışta, her hizmette hedefimiz ne olmalı? Allah rızası olmalıdır.